Selam, bu derin dalışımızda Zülfü Livaneli'nin Serenad romanının şöyle bir ilk sayfalarına bakıyoruz.
Evet, elimizdeki kaynak romanın kendisi.
Amacımız da ana karakterimiz Maya Duran'ın dünyasına girmek biraz. İstanbul'a gelen o gizemli Profesör Maximilian Wagner var ya, işte onunla ilk karşılaşması, o anın yarattığı etki, bunları anlamaya çalışacağız.
Ha, evet. Yani Maya'nın kendi koşturmacası içinde bu hani beklenmedik görev ve kişiye nasıl tepki verdiği.
Aynen öyle. Ortaya çıkan o sır perdesi bizde ne düşündürüyor ona bakacağız. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Hikaye tam da dediğin gibi başlıyor aslında. İstanbul Üniversitesi'nde halkla ilişkiler görevlisi Maya Duran.
Evet.
87 yaşında bir Alman profesörü karşılama görevini oluyor ama pek de istemeyerek hani.
İstemiyor yani.
Ya kendi hayatı zaten yeterince karmaşık, iş stresi var, trafik malum, kişisel sorunlar.
Anlıyorum.
Hatta profesörün 1914 doğumlu olduğunu öğrenince amma da yaşlıymış falan diyor içinden. Biraz da bu görevin ona kalmasına içerliyor yani.
Tipik bir önyargı anı diyebilir miyiz o zaman? Daha görmeden.
Kesinlikle, tam da oradan başlıyor zaten.
Ama sonra havaalanına gidince işler değişiyor değil mi?
Hem de nasıl? Bütün beklentileri alt üst oluyor Maya'nın. Öyle yaşlı, bezgin bir adam beklerken
Karşısında ne buluyor?
dinç, şık, hatta böyle etkileyici bakışlı, şapkasını çıkarıp selam veren bir centilmen.
O bayağı farklı.
Bir de 1939-42 arası İstanbul'da yaşamış olması var.
O da ilginç bir detay.
Ve profesörün o Almanım ama deyip cümleyi bitirmemesi daha ilk andan bir merak uyandırıyor. Kim bu adam diye soruyor insan.
Evet, o amanın sonrası gelmiyor.
Gelmiyor ve o merak sadece bununla kalmıyor. Havaalanından otele giderken peşlerine takılan bir beyaz Renault var.
Aa evet, o takip meselesi.
Maya hemen fark ediyor o sivil plakalı aracı. Bu takip edilme durumu profesörün etrafındaki gizemi daha da elle tutulur kılıyor sanki.
Tabii hemen kafasında senaryolar kurmaya başlıyor Maya, değil mi? Casus mu, korunuyor mu?
Aynen öyle. Acaba birileri onu mu koruyor yoksa casus mu? Hatta şoför Süleyman bile işin içinde mi diye düşünüyor.
Bu belirsizlik okuyucuyu da çekiyor tabii.
Kesinlikle. Maya ile birlikte biz de o dedektiflik oyununa giriyoruz.
Peki sonra üniversitedeki konuşması, o da bayağı vurucu.
Çok. Özellikle o meşhur medeniyetler çatışması ya da işte cehaletler çatışması tezlerine karşı çıkıp.
Asıl mesele ne diyor?
Asıl meselenin ön yargılar çatışması olduğunu söylüyor. Çok ilginç bir nokta bu.
Ön yargılar çatışması.
Evet, hatta barbar kelimesinin kökenini falan açıklıyor. Hani aslında sadece yabancı demekken nasıl aşağılayıcı bir anlama geldiğini anlatıyor.
Bu sanki Maya'nın o an yaşadığı şeye de bir gönderme gibi değil mi? O yaşlı sandığı profesörle ilgili ilk düşüncelerine.
Çok doğru, tam üstüne bastın. Bir ayna tutuyor adeta.
Profesörün bu sözleri Maya'nın kendi içinde de bir yerlere dokunuyor sanki.
Kesinlikle. Çünkü bir yandan da Maya'nın kişisel hayatını görüyoruz. İşte 8 yıl önce bitmiş bir evlilik.
Evet, oğlu vardı bir de.
Evet, 14 yaşındaki oğlu Kerem'le iletişim kurmakta zorlanıyor. Kerem tamamen sanal bir dünyada yaşıyor gibi.
Günümüz sorunu biraz da.
Maalesef. İnternetin tehlikeleri, şiddet, pornografi, hatta intihar siteleri falan, Maya'nın başa çıkmaya çalıştığı bir yalnızlık ve çaresizlik var orada.
Anlıyorum. Tüm bu kişisel mücadeleler profesörle kuracağı ilişkiye de farklı bir boyut katacak gibi duruyor o zaman.
Kesinlikle öyle.
İşte tam bu noktada bütün bu karmaşanın, gizemin, kişisel sorunların ortasında profesörden bir akşam yemeği daveti geliyor.
Evet, o davet anı.
Maya önce bir tereddüt ediyor değil mi? Evde oğlum var bahanesi falan.
Aynen öyle bir çekiniyor başta ama profesör anlayışlı davranıyor, biraz da ısrar ediyor nazikçe.
Ve belki de o ilk andan itibaren hissettiği bir çekimle kabul ediyor Maya.
Olabilir evet ve hazırlık aşaması. O kısım önemli bence de.
Değil mi? O siyah omuzları açıkta bırakan elbiseyi seçmesi, yıllardır kasada duran o değerli gerdanlığı takması.
Elmas ve yakut gerdanlık.
Evet, bu sadece bir yemek hazırlığı değil gibi. Sanki Maya'nın kendi kabuğundan çıkmaya başladığının, unuttuğu bir yanını hatırladığının bir işareti. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Yani bu ilk bölümlerde Livaneli sadece bir gizem hikayesinin temellerini atmıyor. Aynı zamanda karakterlerin iç dünyalarını, önyargılarını, geçmişin izlerini çok ustaca örüyor.
Ve Profesör Wagner'in o önyargılar çatışması tezi.
Evet, o tez romanın sadece entelektüel bir katmanı değil bence. Aynı zamanda hem Maya'nın hem de belki bizim, yani okurun karakterlere ve olaylara yaklaşımını sorgulatan bir anahtar gibi.
Çok doğru. Peki ya sen? Şöyle bir düşününce yeni tanıştığın insanlar hakkında ne kadar çabuk yargılara varıyorsun?
İyi soru.
Kendi zihnindeki o etiketler var ya, yaşlı, genç, mesleği şu, geldiği yer bura. Bunlar karşındakini gerçekten görmene ne kadar izin veriyor ya da ne kadar engel oluyor?
Üzerinde düşünmeye değer.
Belki de bu derin dalışın ardından zihninde dönüp duracak soru budur.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir başka kitap incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.